Sorular, sorular diyor ve yerel gazetelere geçiyorum efendim. Yeni Bakış, kahveci dayanabilmek için eşyasını satıyor diyor. Koronavirüs nedeniyle uygulanan tedbirlerden en fazla etkilenen esnaf grubu olan kahvecilerle yapılmış bir röportaj var İzmir gazetesinde. İzmir'den Batman'a geçtiğim zaman fıstıkçı manşetini görüyorum. Fıstıkçının ürünü elde kaldı diyor. Birlik Başkanı Aktaş'la yapılan bir röportaj koronavirüs salgını fıstık ihracatını engelledi manşeti çıkıyor. Mersin'e geçtiğim zaman takipçisi olacağıma söz verdiğim bir çevre haberi. Mezitli'deki tarım alanını kıraç alana çevirenlere tepkiler sürüyor. Tek tek hesap versinler. AK Parti İl Başkanı Cesim Ercik'e proje yerinin tarım alanı olup olmadığı ile ilgili bir çalışma yaptınız mı? Mersin İl Tarım Müdürü'ne narenciye ve zeytin ağaçları dolu bir tarım alanına nasıl kıraç raporu verdiniz? Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a neden projeye tam destek verip o belgeyi hem de 2 gün içinde karar alıp oy birliğiyle imzaladınız şeklinde sorular çıkıyor. Mezitli Belediye Başkanı biz bu işin en sonundayız demişti. Oysa Mersin gazetesi işin en başında çıktı. Efendim ben bu konuyu takip ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e de söyledim. O da dedi ki kimse merak etmesin, bu kadar çok ağacın kesilmesine izin vermem. Her şey bitmiş değil dedi. Ama benim anladığım kadarıyla orada Mersin Büyükşehir'i tenzih ediyorum. Verilen sözlere bağlı kalacaklarını, taahhütleri yerine getireceklerine inanıyorum. Ama onun dışında bölgede AK Parti, CHP, MHP böyle bir kendilerine göre bir dizayn oluşturduklarını, bir kooperatifleşme adı altında bir çalışma yaptıklarını gördüm. Yerel gazeteci arkadaşlarla da yakın çalışma içerisindeyim. Bunu da takip etmeyi sürdüreceğim efendim. Onu da söyleyeyim. Benimle birlikte yerel gazeteci arkadaşlarım da takip ediyorlar. Sırada tarım ve üretici haberi var.
Besici eğer sütten para kazanamazsa yem fiyatı da arttığı için götürüp hayvanını kestiriyor. Böyle giderse besicilik yapan da süt inekçiliği yapan da bu işi bırakacak ve o zaman gerçekler yüzlerine bir şamar gibi çarpacak.
Üretici maliyetlerin altından kalkamadıkça üretimden uzaklaşıyor. Üretimden uzaklaşma tüketiciye zam olarak yansıyor. CHP'li iki isim üreticinin sıkıntısını dile getirdi. Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer besicilerin sesine kulak verdi. Bursa Milletvekili Orhan Sarıbalsa buğdayda ithalatın geldiği boyutu gözler önüne serdi.
Ana vatanı ülkemiz olan buğdayı üretmek yerine ithalatı seçen AKP döneminde 72 milyon ton buğday ithalatına 19 milyar dolar ödendi. 2019 yılında Cumhuriyet ve dünya ithalat rekoru kırılan buğday da 2020'de aynı oranda ithal edildi. Geçen yıl ithal ettiğimiz buğdayın %67'si Rusya'dan.
Ne ekersek zarar, buğday ekiyoruz zarar, inek bakıyoruz zarar, hepsi zarar, hepsi
CHP'li vekiller Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu talimatıyla üreticinin sesine kulak vermeye devam ediyor. Sosyal medya üzerinden buğday ithalatında kırılan rekora dikkat çekti vekil Orhan Sarıbal. Bursa Karacabey'de üreticiyle köylü pazarında bir araya geldi.
Bir tane inek sağıyorum. 1 milyar süt dökmüşüm, 200 lira borçlu kalmışım. Hesap kesiliyor ay başında, borçlu kalıyorum ben.
Sadece tarımsal üretim değil, hayvansal üretimde kazandırmıyor. Bursa Karacabey'de bir ineği olan üretici de sütten kazanamıyor. Niğde'de 60 ineği olan da.
30 tane şu anda hayvanım var. 60 hayvandan küçüle küçüle 30 tane hayvanım kaldı. Ben 15 tane kesime sağlı hayvan gönderdim.
Vekil Gürer, uzun süre aynı fiyattan satılan sütün referans fiyatının 2 lira 80 kuruşa çıkarılmasının da fayda sağlamadığını söyledi. Tüccarın 2 lira 60 kuruştan fazla vermediğini dile getirdi.
Niğde'de süt üreticiliği yapanlar 2 lira 80 kuruştan sütünü satamıyor. Çünkü süt alımına gelen tüccar diyor ki ben sana 2 lira 60 kuruş veririm. Şimdi 2800 liraya çıktı. Gene alan o fiyattan yok.
Hayır, şu anda 2600 lira.
Ama Ulusal Süt Konseyi 2800 lira açıkladı.
2800 liraya fiyat veriyor.
Açıkladı ama alan yok.
Hayvansal üretimde tarıma dayalı. Üreticinin talebi, üretenin desteklenmesi, tüccara ezdirilmemesi.
Besicilik ve süt inekçiliği tarıma dayalı. Tarım olmayınca yem fiyatları aldı başını gidiyor. Çiftçinin hem girdisi hem besicinin girdisi bizi zor duruma düşürüyor. Tarım kredi kooperatifleri ayrıca biz özel banka gibi çalışıyor. Biz her yönden mağdur olduk.
Böyle giderse süt inekçiliği büyük ölçüde bitecek. Fransa'da Türkiye'deki süt ineğinin yarısı kadar inek var ama daha çok süt alınıyor.